Mis gibi mantı tadında bir makarna. Fesleğen. Pardon da yani bu bir gizli hayranlıktır. Ne diyor, ne diyor? En son cümle ne biliyor musunuz? Şu. Sen zaten... Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Esin ben, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün nefis bir kelebek makarnayla ve sosuyla ve tabii ki de süper bir yoğurt çırpmasıyla karşınızdayım. Bunu mantı kıvamında yapacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Çok keyifli olacak. Hadi başlayalım. Önce yoğurdumuzu son bir kez çırpıp şöyle döküyoruz. Ve tabii ki salça sosumuzu da döküyoruz. Ve oluyor size mis gibi mantı tadında bir makarna. Evet, bugün kütüphanemin önünden size sesleniyorum. Bu arka fonu nasıl buldunuz? Ben çok seviyorum ama genelde kitap yorumlarımda burayı kullanıyorum. Siz kitap yorumlarını henüz görmediniz. Ama ben onları biriktiriyorum. Şöyle güzel bir turşum da var. Hadi başlayalım. Of, çok güzel olacak. Fesleğen. Kitap yorumlarını biriktiriyorum arkadaşlar. Şimdi bu kitap yorumlarını ben Vlog kanalım var biliyorsunuz, artık açtım ve vloglarımın tamamını oraya atıyorum. Vloglarımın arasına böyle sıkıştırsam mı yoksa o vlogların tamamının bitmesini mi beklesem, ondan sonra böyle bir seri şeklinde mi yayınlasam? Oynatma listesi olarak hani tek bir başlık altına toplarım ben onları. Ama yine de hani şu anda mı isterseniz artık yavaş yavaş paylaşsam mı kitap yorumlarında, yoksa birazcık daha zamanımı var. Size bırakıyorum yorumu ve kararı. Bana bildirirseniz çok sevinirim. Bu videonun altında da yorum olarak yazarsanız çok çok mutlu olurum. Ayrıca da vlog kanalıma hala abone değilseniz de vallahi artık küseceğim. Ya da en iyisi küsmeyeyim de yukarıya adresini bırakayım. Haberi olmayanlar ya da bir şekilde henüz dahil olma fırsatı yakalamamış olanlar lütfen dahil olsunlar. Çünkü gerçekten çok güzel videolar paylaşıyorum. O eski hatıralar tekrar canlanıyor gözümde. Ne kadar güzel şeyler yaşamışız biz öyle diyorum. Bunları paylaşmak ve bir yere not düşmek ne kadar güzel diyorum. Hani YouTube ne kadar güzel bir yer ya da hani herhangi bir sosyal medya ne kadar güzel. Dönüp baktığınızda çünkü hem kendinize şaşırıyorsunuz. Aa ben böyle miydim falan. Hem de yaşadığınız hatıralar size güzel geliyor. Tekrar yaşamış gibi hissediyorsunuz. Sonunda saçımı farklı bir şekilde yaptım. Çünkü artık eskisinden bıkanlar ve usananlar, ya şu saçını artık değiştir diyenler üzerime baya baya holdur holdur gelmeye başlamışlardı. Ben böyle farklı yapınca böyle bir enerjik oldum. Hoşuma gitti. Çoğunlukla haklı oluyorsunuz şekerim. Bazıları benim böyle yemek yerken çıkardığım tatmin dolu seslere anlamıyorlar, anlam veremiyorlar. Diyorlar ki yani o yemek ya da o şeyin her neyse işte ne kadar lezzetli olabilir ki yani böyle kendinden geçecek kadar. Ben yemek yemeyi seviyorum arkadaşlar ve ben istediğim kadar yemek yesem zaten daha öncesinden de söylemiştim size, şuradan yuvarlanırım yani, o derece kilo alır. Şu anki bedenimden kat kat fazla olur yani. Çok acıymış ya. Ay.
<clears throat> Acaba kaşıkla mı yesem? Bir tane ağzıma acı bir şey attım. Zehir oldu yani. Ay bir de geçen yayınladığım videoda hani gelin eviyle alakalı bir video yayınlamıştım ya. Onda şimdi isim de vermek istemiyorum. Ben öyle birisinin ismini zikretmek istemiyorum. Hatta yorumunu da sildim. Mümkünse takip de etmesin yani, istemiyorum. Şey demiş. Ay ne kadar çok tuhaf şeylere takılıyorsunuz da bilmem ne de işte başkalarının Alaturka olduğunu söylüyorsunuz ama kendiniz Alaturkasınız gibi bir şey böyle. Hani ve paragraf, yani paragraf yazmış resmen. Yani böyle arada sırada tabii ki de kötü yorumlar da oluyor çünkü yani ben bir sürü insana hitap ediyorum burada. Hani açtığınız anda beni izleyebilirsiniz. Herkes açık. Düşünsenize böyle bir platformda benim kötü yorum almamam diye bir şey söz konusu olamaz zaten. Bir sürü insan var neticede. Zaten herkesin beni sevmesini beklemek gibi bir şey de söz konusu değil asla. Hatta öyle olsa bir tuhaflık olduğunu hissederim açıkçası. Ama kötü yorumlar da nasıl oluyor biliyor musunuz? Bir cümle, iki cümle. Zaten kötü yorumu adam beğenmemiş ki kötü yorum yazıyor. Düşünsenize hani nasıl uzatabilir ki? Ya işte böyle saçma şeylerle uğraşmasın ya da işte bu konsepti beceremiyorsun canım sen yapma. Ya da ne bileyim hani bak ikinci, üçüncü cümle olmuyor yani. Tek cümlede memnuniyetsizliğimi söylüyorum. Adam paragraf yazmış. Ki bu bence yani bu ukalalık olarak algılanmasın ama birazcık da psikolojiden anlayan bir insanım ve daha öncesinden de bir sürü insan tanımışlığım var. Pardon da yani bu bir gizli hayranlıktır. Çok affedersin. Benim söylediğim her şeyi böyle not edip ona cevap verecek şekilde bir paragraf yazı yaz. Sen bir paragraf yazı yazıyorsan zaten işini gücü bırakmışsın, benimle uğraşmaya hedefliyorsun. Ondan sonra işte ev gezdirmek de zaten nedir, hangi çağda kalmışız da işte zaten herkesin zevki kendine göredir de bilmem ne de falan hani aklı sıra yorum yazıyor. Şöyle bir insana gerçekten hani bu tarz bir yorum yazacaksanız tavsiyemdir arkadaşlar, videonun sonuna kadar izleyin. Zaten ben sonunda dedim ki ben de o programa katılsam ve birisinin hakkında birinin evinin alaturkalığı ya da işte ne bileyim zevkler farklıdır sonuçta. Farklı insanlar farklı zevkler. Herkes aynı değil ki. Ona göre ben zevksizsem muhtemelen bana göre de o zevksizdir. Çünkü zaten zevklerimiz aynı olsa hani genel olarak hani konsept de aynı olur. Ne bileyim hani evimizin dekorasyonu az çok benzer vesaire. Yani benzemiyorsa birbirinin hani olumsuz tarafları söylemenin de zaten bir anlamı yok çünkü bir yere gitmiyor. Kimse kimseyi değiştiremeyeceği için. Sonunda da öyle söylemiştim zaten. Ben de bir yorum yapsam muhtemelen karşımdakini sinirlendiririm ve bu hiçbir işe yaramaz. Hiçbir anlam da ifade etmez. Çünkü onun zevki onun zevkidir. Ben öyle bir yorum yaptığımda onun zevki birdenbire değişmeyecek, bana benzemeyecek ki kadın. Doğru mu? Bunu da söylediğim halde yani güya bana şey taslıyor orada.
Ondan sonra ay en sonda yalnız böyle hani ne diyor, ne diyor bu falan diyor okurken ay en son cümlede zaten olay patladı mı? En son cümle ne biliyor musunuz? Şu. Sen zaten TikTok gibi avam bir, yani tam olarak da hatırlayamıyorum cümleleri, TikTok gibi avam bir platformda bile video çeken birisin. İşte orada da son atışı atıyor, son noktayı koyuyor hani <laughs> falan tarzında, yani böyle, yani o öyle bir cümle, hani oradan belli oluyor zaten ne oldu falan tarzında. Oradan zaten vizyonsuzluğunu belli etti. Seversiniz ya da sevmezsiniz arkadaşlar. Milyonlarca kişinin takip ettiği ve video çektiği, muhtemelen o insanın da hayran olduğu bir sürü insanın da video çektiği, çünkü şu anda baktığımızda Hollywood yıldızları bile TikTok'ta. Öyle ya da böyle, hani konseptini seversin sevmezsin, TikTok çekiliyor artık. Özellikle pandemiyle patladı. Ben de pandemide bu arada TikTok'u açtım. Sonra çok eğlendiğimi fark ettim. Ve çekmeye de devam ediyorum. Çok da eğleniyorum. Buradaki videoların kısa hallerini atıyorum. Kendim özel olarak orada çekiyorum. Oradaki işte şarkılardır vesaire, düet olaylarıdır beni eğlendiriyor açıkçası. Zamanında mesela işte Enes Batur'a da çok söylediler. Bu çocuk aptal mı? Bu çocuk niye böyle hareketler yapıyor? Bu tarz hareketlerle video çekiliyor falan dendi. Ben her zaman onu savundum. Dedim ki eğer hani bu yaşta bir çocuk bu kadar çok insana hitap ediyorsa ve bu takipçi sayısına sahipse vardır bir bildiği, hani derler ya hani deyim olarak vardır bir bildiğin senin falan diye. Gerçekten öyle. Hakikaten de zekidir. Ama bunu yansıtmayacak kadar zekidir hatta yani. Hani bazı insanlar böyle akıllı geçinirler. Böyle tavırlarında akıllılık taslarlar ama aslında boştur, anladın mı? Tam tersi de var. Bunu düşünmüyorsun. Hani sırf böyle insanlara hitap etmek için, bir de hani yaş ortalaması falan da belli. Hani YouTube'dur, TikTok'tur bilmem. Hani hitap etmek için birazcık hani kendini değiştirmen gerekiyorsa değiştireceksin. Bu da zaten senin zekanın bir parçasıdır. Bir de bir şey diyeceğim. TikTok'un yazılımı o kadar güçlü ki. Bak ben Instagram'da geziyorum. Hep aynı şeylerle karşılaşıyorum ve hep böyle alakasız şeyler, içeriklerle karşılaşıyorum. Hani kötülemek olarak algılamayın ama kıyaslamam gerekiyor şimdi. Başka da elimde platform aklıma gelmiyor. Yani bir düğünle alakalı video geliyor karşıma. Bir hayvanlarla alakalı ki ikisi birbirinden alakasız. Hani karmaşık ama bir TikTok'ta mesela azıcık gezdiğinde hemen böyle oradaki yazılım, alt plandaki yazılım kadar kuvvetliyse artık sana kendi ilgi alanınla alakalı videolar getirmeye başlıyor.
O yüzden de hani aşağılamış ya TikTok'u. Artık hangi videolarda geziyorsa ve TikTok ona hangi videoları karşısına çıkartıyorsa artık bilemiyorum yani. Vallahi benim karşıma hep hayvanlar geliyor mesela ve düetler falan geliyor. Bir de mesela TikTok'ta çok fazla en başta yine girdiğimde bu TikTok neymiş, işte insanlar neyi beğeniyorlar bu platformda diye en çok takipçili olanları şöyle bir takip ettim. 20 tane falan var zaten. Onlar dışında hep hayvanlar geliyor karşıma. Vallahi hani TikTok'u o kadar küçümseyecek kadar, o kadar işte çeken kadınları da aşağılayacak kadar artık önüne hangi videolar geliyorsa arkadaşın hangi videolarla haşır neşirse artık akşama kadar sabaha kadar ben bilemeyeceğim yani. Benim karşıma hayvanlar geliyor. İşte TikTok gibi seviyesiz bir ortamda video çekiyor. İşte o seviyesizlik artık kendi karşısına çıkan videolar nasılsa bilemeyeceğim. Ama hangi platformda olursa olsun daha öncesinden de verdiğim örnekte işte Enes Batur örneğinde çok fazla haksızlık edildi. Emek veren kimseye haksızlık etmeyin. Çünkü bunu söylüyorsan muhtemelen çekici değilsin. Üretici değilsin. Muhtemelen izleyicisin. Ki izleyicilerin üreticilerden çok daha fazla zaman harcadığını da biliyorum. Çünkü özellikle TikTok gibi camialarda çıkılmıyor yani, bir türlü çıkılmıyor. Onu izleyeyim, onu diyor. Bakıyorsun akşam olmuş, bakıyorsun sabah olmuş. Bir de bunun üretici olduğunu düşün. Ama izlediğinde yani birkaç saniye izlediğin şeyin aslında arka planda ne kadar emek verildiğinden bir habersin. Haberinin olmadığı bir şeyle alakalı yorum yapma. Sana göre seviyesizdir, seviyesizse o zaman takılmayacaksın. İşte öyle. Normalde hiç böyle şimdi aman olumsuz yorumlara cevap verdiğimi zannedip de oradan üstüme gelmeyin de. Yani o yorum özellikle çok komiğime gitti. Son cümle aslında komiğime gitti. Yoksa hani diğerleri saçmaydı. Ne diyor bu, ne diyor bu falan diye ilerlerken o son cümle güya bana hani son noktaya attığı cümle. Ona göre öyle. Ama o son cümle aslında benim nazarımda, benim penceremden onun ne kadar vizyonsuz olduğunun kanıtı bir cümleydi. Ciddiye almışım da cevap vermişim gibi de olmasın. Sadece bu genel yargıdır. Genel görüşlerimi de hani söylemek için o yorum benim için önemliydi. Ben de o yorum üzerinden şu anda genel fikirlerimi söylüyorum size.
Hangi platformda olursa olsun. Kimsenin emeğini küçük görmeyin. Esin de karşımıza geçiyor işte. Yemek yiyor. Oradan kim bilir ne kadar kazanıyordur bilmem ne. Ben bunu alıyorum, bu videoyu alıyorum. Bilgisayarımı takıp bir montaj yapıyorum. Kapak yapıyorum. İlgi çekecek yazılar yazıyorum. Anahtar kelimelerle şudur budur. İşte o şeyden, videodan kısa videolar oluştur. Oradan TikTok'a yükle. TikTok'a yüklememin bir sebebi de bu arada. Hani tamam mı? Kendinizdeki zannedenler hani birazcık feyiz alsınlar. Bu tarafa çekmek insanları canım benim. Anladın? <clears throat> Hep böyle sosyal medyayla alakalı birkaç tane makale okursan, hani ilgilisin anladığım kadarıyla. Orada diyor ki mümkün olduğunca çok platformda yaptığınız işle alakalı kısa kısa görüntüler, videolar paylaşın ki insanlar toplayabilin. İnsanları toplayabilin bu tarafa. Her platformda var. Ne şekilde kullandığına bağlı. Twitch'te de artı 18 videolar var. Ne bileyim anlamsız <clears throat> videolar var. Her yerde bulabilirsiniz. Seviyesizlik algısı da değişebilir insandan insana. Ben dediğim gibi her türlü emeğe saygı duyduğum için hiçbir aslında videoya seviyesizlik falan da demem. İçerik ne olursa olsun önemli değil. Güzel öyle. Verdiğim örnekte bana da yapılan o. Oturduğu yerden insanlar. Şu cesareti gösterebiliyor musun? Burada ben kameranın karşısında her şeyi söylüyorum. Herkes görebilir, herkes duyabilir benim söylediklerimi. En ufak bir cümlem, en ufak bir kelimem yanlış anlaşılabilir ve direkt linç yiyebilirim. Bu cesareti gösteriyorum ama ben ve dışarıya açılıyorum. Ama orada sen 2 saat boyunca düşündüğün kelimeleri yazıyorsun, geri çekiliyorsun. Doğru mu? Yani. Halbuki hiç beğenilmiyorsa tek tuşla çıkılabilir. Ben bunu zaten her zaman savunuyorum.
Yine doyduk. <laughs> Harika bir yemekti arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Takip edin, zile basın ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Ayrıca Instagram'dan ve TikTok'tan da takip etmek isterseniz yine Monapera sizi bekliyor olacağım. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.